Sevgili ikizler, bu hafta biraz daha hızlı çalışmak, çalışma temponuzu arttırmak, yeni girişimler, yeni projeler adına güzel bir hafta sizi bekliyor. Hafta sonuna kadar yoğun bir şekilde çalışacağınız bir hafta sizi bekliyor. Bunu unutmayın sevgili ikizler. Yani geçtiğimiz hafta evet biraz daha aşk temalıydı, kendinize zaman ayırdınız ama bu hafta özellikle işinize daha fırsat vermeniz, daha önem göstermeniz, biraz daha efor sarf etmeniz gerekiyor ki kazançlı bir hafta olsun. İş hayatınızda karşınıza çıkan bu fırsatlar her zaman karşınıza çıkacak diye bir şey yok. Yıl bitiyor. Yıl bitmeden iş hayatınızda bir noktaya getirmiş ve yıl sonunda muhasebe yaptığınızda bu sene neler yaptım dediğinde iş hayatınızdaki hareketlilik ve aşk hayatınızdaki düzen en azından sizi mutlu etsin sevgili ikizler. Bu hafta bununla çok fazla haşır neşir olacaksınız iş hayatınızda ama bunun yanı sıra da hafta sonu yapmış olduğunuz işlerden yeni başlayan girişimlerinizden hemen sonuç almanız sizi çok mutlu edecek. Belki elinizde yapmış olduğunuz işlerden hemen para bile geçebilir. <clears throat> Bu da sizi çok mutlu edecek sevgili ikizler. Çalışmak insana özgüven getirir ve özgüven hayatta durmanızı, duruşunuzu etkiler. Hem ilişkinizde hem iş hayatınızdaki denge sizin artık mutlu edecek ve 2016'ya girmeden önce hayatınıza yeni bir şekil getirmiş olacaksınız sevgili ikizler.